Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir vlogda karşınızdayım. Bugün Laodikya'ya geldik. Türkiye'nin böyle büyük antik kentlerinden bir tanesi. Denizli merkeze bir 10 kilometre uzaklıkta. Laodikya çok ilginç bir yer. Daha tam olarak kazılmıyor. Denizli Belediyesi sponsorluğunda kazılan bir yer burası. 12 ay boyunca da sürüyor kazmalar. Şimdi Laodikya'nın ne özelliği var? Laodikya Efes'ten sonra Anadolu'daki en büyük antik kent. Düşünün yani Efes'in büyüklüğüne, eğer giden varsa oraya. Efes'ten sonraki ikinci büyük antik kent diye geçiyor. Ama tabii çok azı kazılmış. Daha da kazılmaya devam edecek. Herhalde bir 100 yılda sürer bunun kazması. Şimdi az önce Laodikya'ya giriş yaptık. Şu an yürüdüğüm cadde esasında ana cadde. Burası Suriye Caddesi diye geçiyor. Suriye Caddesi'nin işte sağlı sollu esasında dükkanların olduğu yer. Hani bir agora meydanının olduğu yer. Bunun dışında şimdi Laodikya'nın ne özelliği var diye sorarsanız, Laodikya en büyük özelliği İncil'de geçen 7 kiliseden bir tanesinin burada olması. Şimdi biraz sonra zaten oraya gideceğiz. Onu göstereceğiz. Tabii kiliseden çok da fazla geriye bir şey kalmamış ama onu güzel bir üstünü terasla, cam terasla örtmüşler. Onun üstünde dolaşabiliyorsun. Bunun dışında da çok da fazla bir şey yok. Şimdi hafifçe ben size döndürüyorum. Caddeye doğru döndürüyorum.
Bakın neler varmış. Laodikya Kilisesi. Laodikya Antik Kenti'nin 2010 yılını kazanan tespit edilen ve aynı yıl kazı çalışmasını tamamlayan Laodikya Kilisesi'ymiş. Ha, kilise burası mıymış? Ben kilisenin yan tarafı olduğunu sanıyordum.
Olmak için bizim Anadolu'da bulunan 7 ayrı kiliseyi geziyorlar. Haç yolu olarak. Onlardan biri de bu.
Evet, burası kiliseymiş. Bak kapalı. En son geldiğimde açıktı burası. İçeri girebiliyordum. Şimdi kapalı. Ah. Şöyle. Vallahi her yerden kapalı.
Arkaya mı geçelim?
Arkaya bir bakalım arkaya da.
Şöyle etrafını şey yapalım.
Evet. Şimdi şeye geldik. Kilisenin o bölümüne geldik ama içeri giremiyoruz. Maalesef bütün kapılar kapalı. Nedendir bilmiyorum. Demek ki içeride bir çalışma var. O yüzden kapıları kapattı. Şimdi Laodikya ne zaman gidilir? Tek başına Laodikya'ya gelinir mi? Onu bir şöyle söyleyeyim size. Sadece Laodikya'ya gelmek için bu kadar yol tepmenize gerek yok. Buraya ne zaman gelirsiniz? Buraya Pamukkale'yi görmek için geldiğiniz zaman. Yani Pamukkale yolu üzerinde zaten. Laodikya'ya gelirsiniz. Bir Laodikya'da aşağı yukarı bir saat yeter size. Dediğim gibi çok fazla kazılmamış bir yer. Birçok çalışmalar var ama halen daha bu ya çok büyük. Aşırı büyük bir yer.
Bir saat sonra buradan çıkarsınız ve Pamukkale'ye gidersiniz. Pamukkale'de bizim de yapacağımız şey bu. Bunun dışında size burası hakkında çok fazla bir bilgi veremeyeceğim. Çok fazla bilgi sahibi olmadığım için size ancak böyle gösterebilirim. Şimdi o grup çıkarsa oradan o dediğim yere bir giriş yapacağız. Şimdi fark ettiyseniz artık Ünal bende olmadığına göre iki kişiyiz biz esasında. <laughs>
Kameraman Cevat Kelle.
<laughs> Tam tesisatlı kameraman arkadaş.
<laughs> Sigara.
<laughs> Leğeni aldı başına alıyor. <laughs> Evet, bahsettiğim yer kilise burası. Ya da şurası. İkisi de aynı yer. Cam teras burada gördüğünüz her şey. Biraz sonra şu üstüne çıkalım da umarım net bir şekilde gözükür. Evet. Sanırsam gidelim oraya, değil mi?
Gidelim.
Gidelim. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi az önce dolaştığımız yerlerin dışında tabii bir antik tiyatro olan kısımlar var. Birkaç bina falan var. Hani bina dediğim tabii antik böyle yerleşkeler. Ama oraları çok fazla dolaşamayacağız çünkü hava kararıyor ve bundan dolayı da bizim Pamukkale'ye gitmemiz gerekiyor. Pamukkale'de çekim yapacağız. Laodikya bu kadar. Evet, kesinlikle yol üzerindeyken mutlaka uğranması gereken bir yer. Çok da uzak bir yer değil. Hemen yol üzerinden bir 5 dakikalık araba mesafesinde. Gelin buraya.
Dolaşın.